Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Lina. Aşağıda da görmüş olduğunuz gibi bir günlük kamp vlog çek. Dilim kaydı.
İlgileniyor belediye burayla.
Hello, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Lina. Aşağıda da görmüş olduğunuz gibi bir günlük kamp vlog çekiyorum. Bugün sizlerle beraber hem jimnastik hem de bakalım burada geceyi nasıl geçireceğim. Aynı zamanda ne yiyip ne içtiğimi de sizlerle göstereceğim. O zaman o video. Etrafı göstersem. Çok güzel bir göl. Anneciğim, anneciğim ne yapıyorsun?
Salata yapıyorum mangalın yanına.
Çok güzelsin her zamanki gibi.
Teşekkür ederim. O senin güzelliğin.
Sana da bir yemek kanalı açsak iyi olur.
Benle baş edemezler yemek konusunda.
Evet babacığım, sen ne yapıyorsun?
Mangal yapıyorum kızım. Yalnız bana bir tabak gibi bir şey verirseniz.
Tabii.
Bu biberleri.
Buyur.
Kozalak yavrum bir de o.
Çadırla boğuşan kardeşim var. Bekle, çadıra içine bakalım. Kapat. Böyle kapatamıyormuş, çadırı kapatalım. Size hemen nasıl paranda attığıma kadar çekeceğim. Şimdi o zaman kamerayı sabitleyip geliyorum.
Gelin çadıra girelim hadi.
Şimdi 3 kere atacağım üst üste.
Telefonum nerede? Gel gel. Gel. Gel çadıra girelim. Sürpriz oyuncak getirdim. Buraya gel.
Bizden doğal bir gün.
Siyah çantanın içinde var.
Işık gidiyor, o yüzden ışığı açıp geliyorum. Ya ışık çok gidiyor.
Hepiniz mi? Ya niye kapatıyoruz ki?
Işık yok.
Ha?
Şimdi biraz top sektireceğim. Tabii karanlık haliyle. Ha, ben gideceğim. <laughs> Gel buraya gel. Şimdi bakalım ne kadar atabileceğim. Wow. Bayağı iyi yaptım. Şimdi biz de göl kenarına gidiyoruz. Mami Fatih o tarafa gitti çünkü. Nefreti, acıyı hayata doldurdu. Gel ablacığım. Evet arkadaşlar, size güle güle. Biz şimdi çadırda ailecek uyuyacağız ama gözükmüyor fazla. Arka kameraya.
Gel gel.
Evet, iyi geceler. Bay bay arkadaşlar.